Herkese merhaba. Bugün beni oldukça heyecanlandıran bir videoyla karşınızdayım. Bu benim kanalımdaki ilk tepki videom olabilir. Bu videoda ben Blackpink ve Selena Gomez'in Ice Cream şarkısını hem dinleyeceğim hem de müzik kliplerini izleyeceğim. Şunu da belirteyim, ben hem Selena Gomez'i hem de Blackpink'i zaten ayrı ayrı severim. Ee, bu şarkının da bayağı zamandır böyle güzel bir reklamını yaptılar ve beklentileri yükselttiler açıkçası. Çünkü çok uzun zamandır bekliyorduk. Tabii bir de şunu da belirtmek istiyorum. Ben liseden beri aslında K-pop dinleyen, K-pop grup, gruplarının videolarını izleyen biriyim. Ama bir K-pop fanıyım dersem K-pop fanlarına haksızlık etmiş olurum. Çünkü konu hakkında çok bir bilgim yok açıkçası. Yani K-pop hakkında, K-pop kültürü hakkında. Ama dinlemeyi de izlemeyi de gerçekten seviyorum. Tabii ki bu gruplar arasında en sevdiklerimden biri de Blackpink olduğu için özellikle bu klibe, bu şarkıya bir tepki videosu çekmek istedim. Şimdi ben daha fazla uzatmadan klibe ve videoya geçelim. Hatta en sonunda yeni çıkmış dans videolarını da izlemeyi düşünüyorum. Evet, başlıyoruz.
Come a little closer cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
Şimdi daha başında durdurmak istiyorum. Çünkü benim ilk olarak görmek istediğim şey klipte Sell Pink in Your Area tarzında bir şeydi. Hani Blackpink genelde e, yaptıkları işbirliklerinde işte Lady Gaga'yla da olsun böyle bir giriş yapmıyor ama yine de ben böyle bir giriş bekledim nedense. E, çok güzel olurdu olsaydı.
Chilly, get it free like Willie. In the jeans like Billy, you be popping like a willy.
Oh. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses.
Oh. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat.
Evet, burada bir durduracağım çünkü benim en sevdiğim grup üyesi çıktı. Hem sesine bayılıyorum hem dans edişine bayılıyorum. Benim gerçekten hani herkesin grupta bir favorisi vardır eminim. Benim favorim de Rosalyn.
Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me.
Selena Gomez inanılmaz derecede zayıflamış. Böyle hastalık sürecinde falan zaten bir kilo aldı. O yüzden hatta çok fazla eleştiri aldı. Ha ben kesinlikle kilolu ya da kilosuz daha iyi şöyle böyle demeyeceğim ama ben kilo vermesine, bu kadar kilo vermesine çok şaşırdım gerçekten. Çünkü incecik olmuş. <laughs> E ne ara oldu bu?
Ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart
Şimdi burada tekrar durdurmak istedim. Selena'ya tekrar geçti. Fakat bu bir dakikalık süre içerisinde asla Jisoo'yu göremedik. Yani yok. Nerede? Jisoo nerede? Neden söylemiyor? Tamam, arada böyle çıkıyor, dans ediyor falan, sanki arkadan bir vokal falan bir şeyler yapıyor ama kendisi henüz şu an solo bir şekilde söylemedi. Üstelik ben burada Selena Gomez'in stylingini hiç beğenmedim açıkçası. Yani kızların yanında biraz kötü kalmış diyebilirim.
heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone. You're the only touch, yeah, to get me melting.
Hala Jisoo yok.
He's my favorite player, always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no.
Sonunda.
Get it, flip it, scoop it, do it like that, ah, yeah, yeah. Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah.
Şimdi tekrar durduruyorum ve Jisoo'nun girmesi hakkında konuşmak istiyorum. Jisoo çok şu ana kadar yani hani bir buçukuncu dakikaya geldim ve sadece on saniye kadar söyledi. Gerçekten neredeyse hiç hiç bir söz, bir yer vermemişler Jisoo'ya. Onun dışında İngilizcesinin çok geliştiğini fark ettim. Çünkü genelde bildiğim kadarıyla grupta Jisoo en çok böyle kendi dilinde konuşan, yani İngilizce konuşmayan desem daha doğru olur. O yüzden İngilizce söylemesi ve gerçekten de güzel söylemesine biraz şaşırdım açıkçası. Gayet güzel söylemiş.
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin'.
Burada tekrar durdurmak istiyorum çünkü burada söyleyecek bir çift lafım olacak. Şimdi Ice Cream Chillin' Chillin' Ice Cream Chillin' diyorlar. Bu şarkının nakaratı anladığım kadarıyla. Yani açıkçası biraz daha şarkıdan beklentim yüksekti benim. Ee, özellikle de sözleri hakkında. Tamam, Ice Cream hakkında bir şarkı çıkacağı belliydi ama hani Ice Cream Chillin' Chillin' demelerini de pek beklemiyordum açıkçası. Bu biraz basit ve beklentimin altında kaldı.
Ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 미친 듯한 속도 in my life, rah. 너무 빨라, 너는 비교 원한다면 그냥 지름, millies, millies, 매일 버름. 한여름 손목에 얼음.
Müthiş bir styling yapmışlar.
Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you visa?
Arkadaki dekorlar müthiş.
Mona Lisa, kinda Lisa, needs an ice cream and a treat. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you visa? Mona Lisa, kinda Lisa, needs an ice cream and a treat.
Yeah, I like it like this. Get the bag with the cream.
Evet, şimdi tekrar durduruyorum. Dediğim gibi dekorlar gerçekten çok güzel. Tam yani bu ice cream, bu tatlı, bu şekerlik e, gitmiş yani. Gayet güzel, her şey birbiriyle bağlantılı. Ayrıca bu na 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 kısmıyla bu ice cream chillin' chillin' kısmı birazcık dile takılacak türden bir şey bence.
If you know what I mean. Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'. Na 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 na. Ice on my wrist, yeah, I like it like this. And I'm nice with the cream, if you know what I mean. Ice cream, ice cream, ice cream.
Evet. Bitirişine bayıldım zaten videonun. O bitiş kısmı çok güzel. Ice cream dedikleri kısımlar gerçekten çok güzel. Ama şimdi video ile ilgili genel bir yorum yapacak olursam, açıkçası ben Selena ve Blackpink'i böyle bir aynı sahnede görmek istedim. Böyle yan yana görmek istedim. Tabii ki şu an pandemiden dolayı muhtemelen yan yana gelemediler. Öyle bir şey yapmadılar ama ellerinde her türlü imkan var, para var. Yani isteseler her türlü önlem alıp yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Ama yapmamışlar. Nedense ben öyle bir beklenti içine girmiştim. Onun dışında video ile ilgili diğer bir yorumum da, evet tam böyle bir yaz şarkısı, tamam çok eğlenceli falan filan ama ben böyle Blackpink gibi gruptan ya da Selena'dan biraz daha böyle derin, biraz daha sanatsal bir şarkı ve video klip bekliyordum açıkçası. Çünkü hani Kill This Love'a baktığımızda ya da How You Like That'a baktığımızda hem sözlerin çok daha derin bir anlamı var hem de e, sanatsal açıdan klip genel olarak çok daha güzeldi benim fikrimce. Bu yüzden hani bu şarkı böyle tam bir yaz, hatta böyle dondurma <laughs> reklamlarında çalan şarkılar gibi olmuş. Bana öyle geldi. Tabii çok da kötü bir şey söylemek istemiyorum. Yine çok kaliteli bir şey ortaya çıkarmışlar. Stylingleri olsun, dansları olsun. Hani genel olarak baktığımızda evet güzel ama benim beklentim gerçekten çok çok daha yüksekti. Ama böyle tam dile takılacak bir şarkı. Hani böyle başta sevmezsin, dinledikçe güzel gelmeye başlar, dinledikçe dinleyesin gelir ya, o tarz bir şarkıya benziyor. Evet, benim genel olarak şarkıyla ilgili yorumum buydu ama bence hani bu genel olarak şarkıdaki en kötü şey Jisoo'nun gerçekten hiç şarkıda olmaması. Yani bir on saniye on beş saniye Cherry kısmı söylemiş, sonrasında çıkmış. Yani bana kalırsa bence Jisoo Selena'nın bazı kısımlarını da söylemeliydi bence. Evet, şimdi çok kısa böyle bir de dans videolarına bakacağım. Zaten dans videolarına şöyle bir baktığımda aman aman bir şey olmadığını görmüştüm ama izlememiştim.
Come a little closer, 'cause you look.
Tamam. Bakayım videonun geri kalanı da aynı şekilde gidiyorsa direkt yorumumu yapacağım. Çok fazla izlemeyeceğim bunu. Evet, videonun tamamı aynı şekilde gidiyor. Şimdi dans videolarına gelecek olursak pandemiden dolayı galiba Selena ile bir araya gelemedikleri için böyle bir dans videosu çıkarmışlar. Ben normalde Blackpink'in danslarına bayılırım. Zaten hepsi çok güzel dans ediyor. Zaten koreografları da çok güzel. Bütün danslarının koreografileri çok güzel ve ben de kendimce yapmaya çalışırım hatta çok beğendiğim için. Ama bunun böyle hani kendilerini avatar avatar yaratmışlar, dans ettiriyorlar falan açıkçası benim çok hoşuma gitmedi. Yani o etkiyi alamadım. Bana bu oluşturdukları avatarlar aman aman bir şey gibi gelmedi. Hani ellerinin altında çok iyi bir teknoloji var, çok güzel imkanlar var. Yine bence çok daha iyi bir dans klibi çıkarabilirlerdi gibi geliyor bana. İki videoyu da yan yana koyunca gerçekten Blackpink'i ve Selena'yı ayrı ayrı sevmeme rağmen beklentilerim çok yüksek olduğu için açıkçası hayal kırıklığı, kırıklığına uğradım. Bu şarkıyı dinlemeyeceğim ve söylemeyeceğim anlamına kesinlikle gelmiyor. Kesinlikle dilime takılacak ve söyleyeceğim. Hatta ezbere söyleyeceğim muhtemelen. Evet, benim videolar hakkındaki yorumlarım bu şekildeydi. K-pop kültürüne çok fazla hakim olmadığım için belki videoda ya da Blackpink'le ilgili bilmediğim bir şey olduğu için kaçırdığım noktalar olmuş olabilir. Bunu yorumlarda yazarsanız hemen bilgilenmiş, öğrenmiş olurum. Hem de en azından yorumlarda bir kendi aramızda tartışabiliriz diye düşünüyorum. Umarım tepki videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve böyle videolar çekmeye devam etmemi istiyorsanız, ki benim tercihim genelde Blackpink'in yeni çıkaracağı şeyler olur muhtemelen. Ama e, devamını getirebilirim. Yani tepki videolarına devam edebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.